Hocam Anlatır'dan herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle beraber beşinci sınıf Türkçe ikilemeler, yansımalar ve pekiştirmeli sözcüklerden bahsedeceğiz. Haydi hazırsanız başlıyoruz. Evet, başlığımızda ikilemeler, yansımalar ve pekiştirmeler var. Özellikle yansımaları gündelik hayatta çok sık bir şekilde kullanıyoruz. Peki nedir? İçeriğimize birazdan gireceğiz. Sizler de bu ve benzeri konu içeriklerini daha detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız hocam anlatır nokta com web sitesini ziyaret ederek canlı ders paketlerimizi satın alabilirsiniz. Hadi şöyle bir bakalım bu derste neler var. İkileme nedir? Öncelikle buna bakacağız ve nasıl meydana geliyor? İkilemelerin oluşum şekillerinden bahsedeceğiz. Yansıma sözcükler nedir? Nasıl oluşmuştur aslında? Yine bunlara bakacağız. Son olarak pekiştirme sözcükler nedir? Oluşum şekillerinde nelere dikkat ediyoruz? Bunları incelemiş olacağız. Haydi o zaman ikilemeler ile başlayalım. İkileme adından da anlaşılacağı gibi iki farklı ya da aynı sözcüğün yan yana gelerek oluşturduğu söz gruplarıdır. Peki bu söz grupları ne işime yarıyor derseniz cümlede anlamı biraz daha güçlendirme ve kuvvetlendirmeye yarıyor. Şimdi mesela merdivenlerden hızlı çıktım dersem evet hızlı çıktım anlamına geliyor. Ama merdivenlerden hızlı hızlı çıktım dersem, hızlı hızlıyı yan yana kullanırsam çok hızlı anlamını vermiş olduğu için karşıdaki kişiye biraz daha kuvvetli bir anlam kazandırmış oluyoruz. Bu nedenle ikileme kullanırız. Peki ikilemeler nasıl meydana gelir? Aynı sözcük tekrarı ile meydana gelebilir. Az önce hızlı hızlı örneğimizde olduğu gibi ya da teker teker, yavaş yavaş örneklerinde yine aynı sözcük tekrarı ile oluşan ikilemelere örnek olarak verebiliriz. Eş anlamlı sözcüklerin bir araya gelmesiyle yine ikileme oluşumunda bulunabiliriz. Eş anlam neydi? Yazılış okunuşları farklı, anlamları aynı olan sözcüklerdi. Örneğin akıllı uslu, güçlü kuvvetli. Mesela akıllı uslu bir çocuktu dersek çok akıllı anlamında kullandığını söyleyebiliriz. Zıt anlamlı sözcüklerin bir araya gelmesiyle yine ikileme oluşumu yapabiliriz. Zıt anlam neydi? Birbirlerine ters olacaklardı. Örneğin aşağı yukarı, sağa sola. Sağa sola bakarak karşıya geç. Sağa sola dikkat et. Aşağı yukarı otuz yaşlarında ifadelerinde olduğu gibi zıt anlamlı sözcüklerimizi kullanmış olduk.
Bir anlamlı, bir anlamsız sözcüklerin bir araya gelmesiyle ikileme oluşturabiliriz yine. Örneğin eğri ve büğrü. Türkçe'de eğri kelimesinin tek başına anlamı varken büğrü kelimesinin tek başına bir anlamı yoktur. Fakat eğri büğrü bir araya geldiğinde çok eğri anlamını vermektedir. Örneğin eğri büğrü yollardan geçtik dersek bu örnekte kullanabiliriz. Ya da yamuk yumuk derken evet yamuk sözcüğünün Türkçe'de bir anlamı var. Fakat yumuk sözcüğünün olmadığı için yine ne yapmışız? Yamuk yumuku bir anlamlı bir anlamsız olmak üzere ikileme şeklinde kullanmışız. Burada denk gelmesi olmuş tamamen ilk sözcüklerim anlamlı olmuş ama böyle bir kuralım yok. İlk sözcüğün de anlamsız olduğu örneklerimiz vardır. Her ikisi de anlamsız olan sözcüklerimizden oluşabilir. Biz buna anlamsız sözcüklerin bir araya gelmesiyle oluşan ikilemeler diyoruz. Örneğin abur ve cubur. Türkçe'de aburun da cuburun da tek başına anlamı yoktur. İşte bugün abur yedim gibi bir şey demeyiz. Ama abur cubur hazır gıda, ana yemekten uzak olan anlamında kullanılıyor diyebiliriz. Yine ıvır zıvır sözcüğü de aynı şekilde söz öbeği de ıvırın ya da zıvırın tek başına anlamı yokken ıvır zıvır ikilemesi yani aslında böyle boştan olan her şeyi içinde barındıran anlamında kullanılır diyeceğiz. Yakın anlamlı sözcüklerin bir araya gelmesiyle oluşan ikilemelerimiz var. Örneğin doğru ve dürüst, eş ve dost. Mesela doğru dürüst yap şu işi dersek yine yakın anlamlı sözcüklerle oluşan bir ikileme oluşturduk cümlemiz içerisinde. Yansıma sözcüklerin bir araya gelmesiyle oluşan ikilemelerimiz var. Yansımayı birazdan çok daha detaylı göreceğiz ama hızlıca bir üstünden geçeyim, tekrar döneceğim. Örneğin tak tak, şırıl şırıl. Hocam bu ne demek derseniz ben bunu şöyle bir bırakıyorum. Yansımadan sonra tekrar dönelim. Şimdi bir etkinliğimiz var. Aşağıda verilen ikilemelerin oluşum şekillerini eşleştirelim demiş bize. Haydi gelin beraberce eşleştirelim. Yarım yamalak sözcüğü verilmiş bize. Şimdi yarım sözcüğünün, şöyle yamalak diyorum buna. Yarım sözcüğünün Türkçe'de bir anlamı vardır fakat yamalak kelimesinin bir anlamı yoktur. E o zaman bakıyorum birisi anlamlı, diğeri anlamsız. Karşı tarafa baktığımda biri anlamsız, biri anlamlı sözcüklerin bir araya gelmesiyle oluşan ikileme diyebiliriz. Hızlı hızlı yine ilk verdiğim örnekte hatırlarsanız merdivenlerden hızlı hızlı çıktı. Aynı sözcük tekrarıyla oluşmuş. Aşağı yukarı. Aşağı ve yukarı birbirlerine zıt olan sözcüklerdir. Bu yüzden zıt anlamlı sözcüklerin bir araya gelmesiyle. Takır takır dediğimizde ise tak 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 sesinden gelir. Biz buna yansıma diyoruz. Bakın masaya vurduğumda da tak kelimesinden yine geldiğini görüyoruz. Yansıma sözcüklerle. Ses ve seda sözcükleri ise eş anlamlı sözcüklerdir. Aynı anlama geliyor, sadece yazılış okunuşları farklı. Bu nedenle eş anlamlı kelimelerin bir araya gelmesiyle ikileme oluşumunda bulunmuşuz.
Gelelim yansıma sözcükler nelerdir? Yansıma sözcük doğadaki herhangi bir sesin taklidiyle meydana gelir. Bu ses illa canlı bir varlığa ait olmak zorunda değildir, cansızlardan da olabilir. Ateşin çatırdaması, suyun şırıldaması, rüzgarın hışırtısı, yaprakların çıtırtısı gibi ya da insanların istem dışı çıkardığı sesler de yine yansımalara örnektir. Örneğin hapşurmak, horlamak ve benzeri. Peki o zaman örneklerimize bakalım. Yine hayvanların çıkardığı sesleri de biz kelimeleştirirsek bunlara da yansıma diyoruz. Havlamak, miyavlamak, takırtı, hırıltı, fısıltı, çatırtı, cik cik, şapırtı, hışırtı, vızıltı. İlla bu şekilde görmek zorunda değil, vızıldamak dersek de yine yansımadır. Sadece türemiş. Horlamak, gürden gürültü olmuştur, gürültü, tıkırtı, patırtı, mırlamak, hapşırmak, oflamak ve meylemek sözcükleri yansıma sözcüklerdir. Kimisi hayvanlardan, kimisi insanlardan, kimisi ise doğadan gelmiş. Şimdi yansıma sözcükleri gördüğümüze göre ikilemelerde yansıma oluşturan vardı hatırlarsanız. Yansımaların bir araya getirdiği ikilemeler. Tekrar dönelim ona. Tak tak kelimesine, söz grubuna bakıyorum. Kalemi vurdum demiştim bakın. Gerçekten de tak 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 benzeri bir ses çıkarıyor. Tak takı eğer ben ikileme olacak şekilde kullanırsam ya da herhangi bir yansımayı arka arkaya kullanırsam ne olacak? Yansıma sözcüklerin bir araya getirdiği ikilemeler. Yine şırıl şırıl kelimesi de aynı şekilde şelale şırıl şırıl akıyordu. Doğadaki su sesinin çıkardığı bir ses olduğu için yansımadır. Tekrar ettiği için de bir ikilemedir. Yani yansıma sözcüklerle oluşan bir ikileme meydana gelmiştir diyebiliriz. Gelelim bakalım pekiştirmeli sözcüklerimiz nelerdir? Burada bizi bir pırasa bekliyor. Peki bu pırasa ne işe yarayacak? Haydi bir bakalım. Öncelikle pekiştirmeli sözcükler nelerdir? Pekiştirmeli sözcük bir kelimenin başına o kelimenin ilk hecesinin benzeri getirerek ya da aynısı getirilerek yapılan ikilemelerdir. Hemen bir taktiğim, bir kodlamam var, bir bakalım. Kelimenin ilk harfine kadar yaz. İlk sesli harfine kadar yazıyoruz. Örneğin farklı bir kelime düşünelim. Yeşil olsun. Aşağıda bize verilmemiş. Yeşil kelimesini yapalım. İlk sesli harfime kadar yazıyorum. Y. Sonra diyor ki bana ekle. Ne ekleyeceğim? Pırasamdan büyük harflerle yazılmış olan harflerden herhangi birini ekleyeceğim. P, R, S, M. M'yi ekledim ve kelimenin tamamını olduğu gibi yaz. Yazdım. Yeşil. Peki ne oluştu? Birleştiriyorum. Yemyeşil pekiştirmesi oluştu.
Pekiştirmeler daima bitişik yazılır, ikilemeler ise ayrı yazılırdı. Buna dikkat edelim. Bazen görüyorum yem, yeşil şeklinde ayrı yazabiliyorsunuz. Bunu yapmıyoruz. Bütün pekiştirmeler bitişik yazılır. Bakın masmavi derken yine aynı taktiği uyguladık. Sapsarı, bembeyaz, dümdüz. Amaç nedir? Bir şeyin çok daha yoğun olduğunu karşı tarafa geçirmeye çalışmak. Mesela beyaz elbise değil de bembeyaz elbise dersem beyazının çok yoğun olduğunu anlıyoruz. Düz saç değil dümdüz saç dersem çok düz olduğunu görüyoruz. Buradaki eklerim P R S M'den faydalanıyoruz pekiştirmeli sözcük yaparken. Pekiştirmeli sözcükler yaparken bazen mı, mi, mu, mü eklerinden de faydalanabiliriz. Örneğin tatlı mı tatlı bir çocuk dersem ne yaptım? Çok tatlı anlamında kullanmış oldum. Yine pekiştirme kullanmış olduk burada. Gelelim etkinliğimize. Etkinlikte bize demiş ki aşağıdaki kelimelerin pekiştirilmiş halini karşısına yazalım demiş. Haydi gelin şöyle bir yazalım. Taktiğimiz neydi? İlk sesli harfe kadar yazıyorum. Örneğin karaya baktım. İlk sesli harfim A. Sonra P R S M'den birini ekliyorum. P'yi ekledim. Hocam peki neye göre ekliyoruz? Zaten sizin biraz daha aşina olduğunuz, duyduğunuz kelimeler var. Bundan yardım alabilirsiniz. Şimdi kaskara demeyiz değil mi? Kapkara deriz. Bu yüzden P'yi ekledim ve kelimeyi olduğu gibi yazdım. Kıvrak kelimesi kıskıvrak olarak karşımıza çıkar. Uzun sözcüğü ise şöyle uzun diyelim buna, upuzun olarak çıkar. Yeşil sözcüğü ise yemyeşil olarak az önce zaten yaptığımız ilk pekiştirmeli sözcüktü. Yemyeşil olarak karşımıza çıkmaktadır diyoruz. Peki gelelim bakalım alıştıran sorumuza. Alıştıran soruda bize aşağıdaki cümlelerin hangisinde yansıma sözcük bulunmaktadır demiş. Yansıma sözcüğü işlemiştik. Doğadan ya da herhangi bir insanın istem dışı çıkardığı seslere ve kelimeye dönüyorsa bunlar yansımaydı. Bakalım. Atların kişnemesi herkesi ürküttü. Bu bir tuzak. Buna dikkat ediyoruz. At kişnemesi diye bir yansıma yoktur. Bu sadece bir sözcük öbeğidir. Söz grubudur at kişnemesi şeklinde. Kişnemek diye doğada bir ses olmadığı için burada yok. B. Rüzgarın sesi bizi üşüttü. Burada yine birazcık tuzağa çekilmiş ses kelimesi kullanılmış ama yine yansıma yok. Ağaçların hışırtısı hoşumuza gitmişti. Hışırtı sözcüğü yansımadır. Burada var. Kuşların ötüşmesi baharın habercisiydi. Burada da tuzak var. Tıpkı at kişnemesinde olduğu gibi kuşların ötüşmesi de yansıma değildir. Bu nedenle bunu da eledim. Cevabımız C şıkkı olmalı. Geldik bakalım pekiştiren sorumuza. Artık sizler de pekiştiren soruyu rahatlıkla çözebilirsiniz. Haydi bir deneyip hatta yorumlara cevabınızı atın. Yukarıdaki metinde kaç adet pekiştirmeli sözcük vardır demiş. Pekiştirmeli neydi? P R S M, Prasam kodunu kullanıyorduk. Bembeyaz, masmavi gibi. Haydi gelin hesaplayalım kaç tane var.
Köyün dışındaki bembeyaz patikadan yürümeye başladığımda karın altında dedik, burada bir duralım. Bembeyaz kelimesi ilk pekiştirmeli sözcüğüm. Yürümeye başladığımda karın altında her yer sessiz, ıpıssızdı. Ipıssız yine aynı şekilde pekiştirmeli sözcüğüm. Adımların çıkardığı hafif ses ormanın içindeki kupkuru dallara derken kuru olmuş kupkuru çarpıp yankılanıyordu. Soğuk hava yüzümü sapsarı yapan derken sapsarı vardır burada. Yapan güneş ışığıyla biraz olsun ısıtıyordu. Her adımda ayaklarım kara daha fazla gömülse de yürümek bana huzur veriyordu. Yolun sonunda küçük dereyi görünce durup derin bir nefes aldım ve manzaranın tadını çıkardım demiş. Burada toplamda bembeyaz, ıpıssız, kupkuru ve sapsarı olmak üzere dört tane pekiştirmeli sözcük kullanılmıştır. Bu nedenle cevabım D şıkkı dört olmalıdır diyoruz. Hadi bakalım zorlu soruyu beraberce çözelim. Yalan yanlış sözlerle seni kandırdılar cümlesinde bulunan ikilemenin oluşum şekli aşağıdaki şıklardan hangisinde vardır diye sorulmuş bize. Haydi bakalım hangisinde vardır? Burada hemen bakıyorum, yalan ve yanlış ikilemesini görüyoruz. Yalan yanlış sözcükleri yakın anlamlı ifadelerdir. Demek ki yakın anlamlı sözcüklerin bir araya gelmesiyle oluşan bir ikilemem var. Ve şıklarda da bunu arayacağız. A şıkkında büyük küçük herkes beni kutlamaya geldi dersek burada büyük ve küçük kelimesinin zıt anlamlı sözcükler olduğunu görüyoruz. Bu yüzden A şıkkı değil. B'ye baktığımızda eğri büğrü yollardan geçerek geldim dersek eğrinin Türkçe'de bir anlamı vardı fakat büğrünün yoktu. Yani biri anlamlı biri anlamsız sözcüklerle meydana gelmiş. Biri anlamsız ikileme yapmışız. Bu da gitti çünkü biz yakın anlamlıyı arıyoruz. C'de doğru dürüst bir insan olduğuna eminim. Doğru ve dürüst sözcükleri yakın anlamlıdır tıpkı yukarıda verildiği gibi. O yüzden şıkkımıza ulaşmış olduk. Ama D şıkkına da şöyle bir bakalım. Aşağı yukarı otuz yaşlarında biriydi. Aşağı ve yukarı yine A'da olduğu gibi zıt anlamlı sözcüklerin bir araya gelmesiyle oluşan ikilemeler arasındadır. Bu nedenle cevabımız C şıkkı olacak. Evet, sorularımızı bitirdiğimize göre şimdi sizlere altın bir sorumuz var. Altın soru biraz daha zor seviye bir soru. Bakalım kimler doğru cevaplayacak? Yorumlara cevaplarınızı yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hocam anlatır, biz dinleriz, bilgiyle büyür, hep ilerleriz. Dersler eğlenceli, yolumuz açık, başarı bizimle, gelecek parlak. Canlı derslerle yıl boyu buradayız. Soru sor, öğren, hep yanındayız.